Arkadaşlar merhaba. Bu hafta Fen Bilgisi Laboratuvarı ikinci dersimiz, Laboratuvarı iki ikinci hafta dersimizi işleyeceğiz. Bu hafta e, sorgulamaya dayalı öğrenme ile ilgili ders notumuzu e, birlikte ele alacağız. E, buna ilişkin slaytları tekrar farklı kaynaklardan e, size derledim. Sorgulamaya dayalı öğrenme türleriyle dersin izlencesine yer verdim. Bu şekilde. Ee, daha önce bunu hatırladığım kadarıyla laboratuvar dersi sırasında da biz kullanmıştık. Yani ödev olarak da vermiştim. Sizden araştırmanızı istemiştim. Bu dersin bir özetlemesi mahiyetinde olacak. Şimdi ilk aşama yapılandırılmış sorgulama. Sorgulama türünde gördüğünüz üzere tüm öğrenme aşamaları öğretmen kontrolünde. Ee, öğretmen öğrencilere başlangıç sorularını veriyor ve bunun üzerinden sorgulamalar yürütmelerini istiyor. Burada sorgulama süreci dediğimiz şey, yani İngilizce karşılığıyla inquiry denen yapı, yani muhakeme, sorgulama, muhakeme yürütme. Ama tabii ki İngilizce literatürde e, muhakeme ile sorgulama farklı kavramlar. E, bizim Türkçe literatürde de karıştırmamamız gereken durum sorgulama, sorgulamaya dayalı öğretim basitçe sorular yoluyla yapılan öğretim değil. Yani soru sorma becerisi ayrı bir beceri alanı iken e, sorgulamaya dayalı öğrenme başlı başına e, bir sistematik yapı teşkil eder. Bunun basamakları vardır. Zaten şu anda da onu görüyoruz. E, biz şimdi dört tane sorgulama türü göreceğiz. Araştırma sorgulamaya dayalı öğrenme adı altında. E, yapılandırılmış sorgulamanın en temel basamak olduğu söylenebilir. Çünkü öğretmen kontrolü baskın. Bu bizim istediğimiz bir durum değil. E, şunu diyebiliriz o zaman. Genelde akademik başarısı daha yetersiz olan, daha geride olan, e, bireysel e, öğretimle biraz daha hızlandırılmış e, öğrenmeler yaşaması gereken öğrencilerde daha etkili olacak, olabileceğini düşünebiliriz. Ee, öğretmen başlangıç sorularını ortaya koyuyor ve sorgulama sürecini tetikleyecek araçlar kullanıyor. Belirli öğrenme etkinliklerini öğrencilerin anlayış oluşturmak için kullanacakları kaynakları ve değerlendirme süreçlerini öğrencilerin anlamalarını tespit etmede kontrol amaçlı olarak kullanır diyor. Ee, yani bu kapalı uçlu e, deneylerin e, rahatlıkla yapılabilmesinde bu sorgulama türünün etkin olduğu söylenebilir. Bunun üzerinden düşünebiliriz. Sizler de İkinci sınıftaki e, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarı derslerinde zaten daha önce hangi ders olursa bazılarını almayanlar var veya bazılarını alanlar var programın içeriğine göre, yeni eski program içeriğine göre. Buralarda zaten gördünüz, orada size bir föy veriliyor. Föylerin e, geneli teorik bilgi, yasa, ilke veya kavramları içeriyor. Sizler buna ilişkin deneyler yapıyorsunuz ve oradaki değerleri doğrulamaya, onlara benzer sonuçlar bulmaya çalışıyorsunuz. Eğer birebir doğru çıkmadığını gördüğünüzde e, hatanın ne olduğunu, hata payının, yani bilimsel sorgulamalarda daima hatanın olabileceğini, bu nedenle bilimsel bilginin daima değişime açık olabileceğini e, düşünebilirsiniz veya düşündünüz o süreçlerde. Bu yönden önemliydi yapılandırılmış sorgulama ama biliyoruz ki eleştirel düşünmeye veya e, sizlerin daha farklı hayal gücüne dayalı e, yaratıcılıklar ortaya koymanızda son derece kısıtlı imkanlara sahiptir bu sorgulama türü. Şimdi bunun bir basamak üstünde olan ikinci kademeye geçelim. E, bu bileşenimiz kontrollü sorgulama. Yani e, ne önceki kadar birebir statik özellikte değil, e, ne de açık sorgulamaya gidecek kadar öğrencinin tamamen özgür olduğu, öğrenci merkezli bir özelliğe sahip değil. E, yine öğretmen birkaç temel soruyu sunuyor öğrenciye. Yine öğretmen belirlemiş oluyor. Ee, öğrenciler bu temel sorular için kendi oluşturacakları cevaplara ve delillere, kanıtlara öğretmen tarafından önceden belirlenmiş birkaç kaynağı kullanarak ulaşıyorlar. Yine bir yapılandırılmış durum var. Bunu kontrol adı altında alıyoruz burada. Ve bu çeşitli sorunlara neden olabilir. Bir kere zaten sorular, öncelikle soru, verilen soruların öğrenci ihtiyacına ve motivasyonuna uygun olup olmadığı mutlaka denetlenmelidir. Bundan emin olunmalıdır. Veya öğrenme farklılığı olan, öğrenme hızında farklılık olan öğrencilerin aynı anda benzer sorulara benzer nitelikte kanıtlar, argümanlar üretmeleri e, pek beklenen bir durum değildir. Bu nedenle e, bu yönden bir sınırlılık oluşturabilir.
Ee, yine şu yönden de bir sınırlılığı olabilir. Öğretmenin kendi belirlemiş olduğu kaynaklar doğrultusunda bu sorgulama yürütülmekte. Biliyoruz ki muhakemede, akıl yürütme e, yollarında insanlar e, akılcı olarak, duygusal olarak veya sezgileriyle farklı kaynaklara ulaşabilirler veya onların dünya görüşleri, olayları yorumlama biçimleri e, gibi birçok kavram, birçok özellik e, onların kanıt bulma kaynaklarını çeşitlendirebilir. Burada bir durumsal bir sınırlama var. Ve zaten kaynağın içeriğini biz öğretmenler olarak biliyoruz. Hangi kanıtlara ulaşılabileceğini biliyoruz. Ee, kendimiz bu temel sorular yoluyla öğrencileri yönlendiriyoruz. Bu da bir nevi az önce nasıl tamamıyla birinci evrede e, doğrulama, doğrulamacı sorgulamada tamamen her şey sabitse, bunda da öğretmenin aslında süreci kontrol ettiği, bir parça hareketliliğe izin verdiği bir sorgulama türü anlayabiliriz. Farkını bu şekilde açıklayabiliriz ilk basamaktan. Ee, bir diğer özelliğimiz ise tüm öğrenciler anladıklarını tipik olarak aynı özetleyici değerlendirmeyle gösterirler. Bizim bu özetleyici sumatif değerlendirmeden ziyade isteğimiz formatif, yani oluşturmacı, forma sokucu bir değerlendirme olması. E, tabii ki burada kontrollü sorgulamada doğal olarak öğretmen merkezli olduğu için bu tüm süreci sınıf içerisindeki tüm öğretmen, öğrencilerin anlamalarının, becerilerinin, bunların gelişiminin denetlenmesi öğretmene kalıyor. Ve bu kadar kontrollü bir sorgulama evresinde ders sırasında tüm öğrencilerin değerlendirme süreçlerini yerine getirmek zor bir beceri öğretmenler adına. Ki öğretmenlerin de bunlara dair değerlendirme becerilerinin düşük olduğu sıkça araştırma bulgularına yansıyor. Bunu da unutmamak lazım. Ee, kontrollü sorgulamada tipik olarak tabii ki ne oluyor? Doğal olarak e, formatif bir değerlendirmeden ziyade özetleyici bir değerlendirme hakim oluyor. Şimdi biraz daha ilerlemiş bulunalım. Yani rehberli sorgulamaya geçelim. Bizim sınıflarımızda önerilen veya yapılması daha gerçekçi görünen e, çağdaş anlayışları, çağdaş fen eğitimi anlayışlarını karşılamaya aday, öğretim programlarında verilen kazanımları, hedefleri, durumları e, karşılamada e, gelecek vadeden bir sorgulama türü.
E, bu da o sorgulama, inquiry dediğimiz İngilizcesiyle e, kavramın rehberli, yönlendirilmiş sorgulamada diye geçiyor. Rehberli bir şekilde yürütülmesi. Bir nevi bizim yapılandırmacılık felsefesinde, öğretim, öğrenme anlayışında gördüğümüz veriler, verilerle e, rastlaşabiliriz burada. Onun için başlayalım. Birinci özellikte şöyle demişiz. Öğretmen önceki evredeki gibi öğrencilere birkaç temel soru veriyor. E, üçüncü basamağa gelmiş olmamıza rağmen halen e, sorular, bu birkaç temel soru halen öğretmen tarafından öğrencilere sunuluyor. Bu önemli bir nokta. Öğrencilerin yanıtlarını araştırmak için kullanacakları kaynakları öğrencilere seçtirmekte ve onları nasıl anlamlandıracağına izin vererek yönlendirmektedir. Öğretmenin rehber rolü ikinci, birinci ve ikinci e, basamaklara göre bariz bir şekilde ortaya çıktı. Öğrenciler e, az önceki, bir önceki basamakta, ikinci basamakta kaynakları öğretmenler tarafından alırken, bu konuda sınırlıyken, şimdi kaynakları kendileri seçebiliyorlar. Bu da onların tabii ki akıl yürütme becerilerini daha iyi karar alma becerilerine yansıtmalarına neden olacaktır. Bu yönden olumlu bir özellik. Tabii ki bir de onları nasıl anlamlandıracağına izin verip yönlendirmesi de önemli. Çünkü e, her öğrencinin her kavrama ilişkin anlayışlarını benzer şekilde kavramsallaştırdığını, anladığını düşünmek e, klasik kavramsal değişim modellerinin e, varsayımlarındandır. Ancak son dönemlerde gelişmekte olduğu üzere e, göreli bir kavramsal değişim e, algısından bahsedilmektedir. Buna göre zihnimizde küçük bilgi parçacıkları yer almaktadır. Bu bilgi parçacıkları yan yana geldikçe tıpkı bir e, halının, bir kilimin deseni gibi e, zamanla bir görüntü oluşturmakta ve o motifler, o öğrenme desenleri de her bir öğrenciye e, kendine ait olacak şekilde şekillenmektedir. Yani e, o hibritleşme, e, o bireysel farklılığı açıklamada e, bir yardımcı konumuna gelmektedir. Bu klasik görüşün bir alternatifidir. Yani klasik görüşte e, sabit, değişmeyen bir kavramsal süreç vardır. Bunu Posner e, makalesinde bin dokuz yüz seksen ikide Posner ve diğerleri anlatıyor. Bununla ilgili de derste e, tartışmıştık Posner'ın modeliyle ilgili. Orada dört basamaktan bahsediyor. Bu dört basamağın gerçekleştirilmesi durumunda, sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilmesi durumunda ancak ve ancak kavramsal değişimin e, görüleceğinden bahsediyor. Ancak göreli kavramsal değişim bunun alternatifi. Onun varsayımlarında e, çürütmek üzere yola çıkıyor. En temelde, yani temelde saldırdığı varsayımı ise herkesin aynı şekilde bu dört evreden geçerek e, mutlaka kavramsal değişimi yerine getireceği varsayımı. E, bu tabii ki günümüz araştırma bulgularına ve günümüz sınıf uygulamalarına bakıldığında e, uygulamada, yani pratikte göreli kavramsal değişimin daha çok işlediğini, daha çok daha geniş bir ekolojik geçerliğe sahip olduğunu e, görüyoruz bizler araştırmacılar olarak. Bunu da size aktarmakla e, yükümlü oluyoruz bu gibi bilgileri. E, çünkü sizin doğrudan bu bilgilere ulaşma şansınız yok. E, bunlarla desteklenmesi de araştırma bulgularıyla, literatürdeki araştırma bulgularıyla desteklenmesi de e, sizin için faydalı oluyor. Bunları sınıfta görüyoruz çünkü. E, üçüncü özellikte ise öğrenme bu kaynak seçimi ve özetleyici değerlendirme yoluyla gerçekleşir. Yine özetleyici değerlendirme sürüyor, yani üç boyutta da. O halde biz rehberli sorgulamayı e, bununla ilgili yapılan çalışmalarda bu özetleyici değerlendirmelerin daha çok formatife dönüştürülmesi konusunda değerlendirme bileşeninin geliştirilmesi adına çeşitli e, önerilerde bulunabiliriz. E, bunlara ilişkin etkinliklerin değerlendirme yönlerinin geliştirilmesi konusunda çalışmalar yapılabilir, arttırılabilir bunlar. Çünkü gerçekten de pedagojik alan bilgisi e, dahilinde incelendiğinde, çünkü değerlendirme bilgisi öğretmenlerin veya öğretmen adaylarının pedagojik alan bilgisi bileşen, içinde yer alan bileşenlerinden biridir ve genel bulgular ister ülkemizde ister yurt dışında yapılan e, nitelikli çalışmalar incelendiğinde <clears throat> e, genel olarak değerlendirme boyutunda neyi değerlendireceğini bilme ve onu hangi e, tekniklerle değerlendireceğini bilme konusunda öğretmenlerin ve öğretmen adaylarının e, zorluklar çektiği görülmekte.
E, dolayısıyla rehberli sorgulamanın etkinliğinin arttırılması ve süreçteki kazanımların daha doğru şekilde değerlendirebilmesi için e, bu sorgulama türünün de e, değerlendirme yönünden geliştirilmesi gerekliliği aşikardır. E, son basamakta açık uçlu sorgulama diğer üçünden ayrılıyor. Adı üstünde şöyle diyebiliriz. Birinci basamağın tamamen zıttı. Yani öğrencinin artık e, sabitlenmediği, sabit paradigmalar altında çalışmadığı, kendi fikrini, kendi zihnindeki kavramsal çerçeveleri özgürce ortaya koyabildiği, e, kendi kavram yanılgılarını da ortaya koyduğu, bunlarla karışık bilişsel çıktılarını, görüşlerini, becerilerini, tutumlarını, inanışlarını, e, hepsini, eğilimlerini harmanladıkları bir sorgulama ortamı gerektiriyor. Öğrenciler öğrenme etkinliklerini kişiselleştiriyor. Bu da daha çok bireysel gelişimin denetlenmesini gerektiriyor ve kendi öz değerlendirmeleri yoluyla öğreniyor. Ne yapıyor? Kendini değerlendirmeyi öğreniyor. E, akranları yol aracılığıyla değerlendirmeler alıyor. Öğretmenin onu değerlendirmesi e, süreçte önem kazanıyor. Tabii ki bu bu sıkı değerlendirme ağı bize formatif değerlendirmenin olması gerekliliğini çağrıştırıyor. Çünkü sumatif bir değerlendirmenin olduğu bir ortamda açık uçlu sorgulamanın bir dönem veya iki dönem boyunca fen eğitimi dersleri, bilimsel araştırma yöntemleri dersleri, özel eğitim yöntemleri dersleri gibi derslerde formatif bir değerlendirme olmadığı sürece bunların hele günümüz kalabalık fen sınıfları dahilinde incelendiğinde öğretmen eğitimi bağlamında e, çok zor olacağı görülecektir. Zaten normal okul boyutunda da ortaokullarımızda sınıflarımız kalabalık, öz değerlendirmelerin ne kadar zor olduğu, bunların portfolyolar yoluyla yürütülmeye çalışıldığı ama yine de beklenen o e, geri bildirim feedback mekanizmasının yoğun ajandalar dolayısıyla, okullarda yürütülen yoğun ajandalar dolayısıyla istenilen şekilde yürütülmediği biliniyor. Bu zaten bizim uluslararası sınavlarda da daha gerilerde yer almamızdaki en büyük etkenlerden birisi. Yani e, bizim sorgulamaya dayalı otantik öğrenmeler üreten ve bireyselleştirilmiş, kişiselleştirilmiş değerlendirme süreçlerini barındırmayan, e, yani sorgulama düzeyi düşük olan e, öğrenme ortamlarımız doğal olarak bizim PISA, TIMSS gibi sınavlarda geride kalmamıza neden oluyor. Ve bunun çözümleri çok da basit değil. Topyekün çözümler önerdiği için onları burada tartışmıyoruz.
Bu belki de bu şekil, bunu bir kitaptan aldık. Ee, oradan en güzel açıklayacak şekilde özetlenmiş durumda. Ee, bu dördünü bir arada anlayabilmek için şöyle görebiliriz. İlk şekilde yapılandırılmış sorgulamada öğretmen yüzmeyi öğrenmek üzere gelmiş öğrencilerin sadece tutunarak, çünkü yüzmeyi bilmiyorlar. Burada hedef onların boğulmadan e, yüzmeyi öğrenmeleri, en güvenli bir şekilde yüzmeyi öğrenmelerini sağlamak. Ne yapıyor? Öğretmen suyun içerisinde, çünkü her öğrencinin yüzme bilmedikleri için herhangi bir durumda bir tehlike durumu var. Yani ölüm tehlikesi var. O yüzden suyun içinde kendisi burada öğretmen. Öğretmen suyun içindeyken herhangi bir rehber rolü yok. Bunu kontrollü sorgulamada ikinci basamakta da görüyoruz. Daha çok denetleme, yani kontrolden rehber, rehberlik yapmaktan öte bir kontrol, bir denetleme var. Çünkü buralarda öğrencilerin şu durumda, bu resimde anlatıldığı bağlamda e, boğulma riskleri var. E, yani belirli bir beceriyi henüz geçmemiş durumda oldukları için öğrenciler ya yapılandırılmış ya da kontrollü sorgulama süreçlerine katılıyor bu anlayışta, bu yaklaşımda. Ee, ilk basamağa göre kontrollü sorgulamada biraz daha özgüvenlerinin yerine gelmesi ve su içinde hareket edebilmeleri için öğretmenin onları e, biraz daha cesaretlendirdiği ve ilk çabaları kendi başlarına yürütebilecekleri ancak yine kontrollü e, denetimler, denetimlere yönlendirdiği görülüyor. E, ne zaman öğretici o havuzdan dışarıya çıkıyor? Rehberli sorgulamayla birlikte. Çünkü e, rehber olma niteliği dışarıdan yürütülecek bir kavram. Havuzun içinden yürüttüğünüz sürece öğrenci onun, sizin eğiticinin can korkusu taşıdığını hissedecek ve daima korkacaktır o öğrenci. Böylece rehber dışarıya çıktıktan sonra e, o öğrencilerin, yüzücülerin yüzmeyi artık pratik haline getirdiği görülüyor. Öğretmen dışarıdan onları yönlendiriyor. İşte genel olarak bizim sınıflarımızda istediğimiz şey de bu, budur. Devamında açık uçlu serbest sorgulamada öğretmen yine rehber niteliğinde ama artık yönlendirme gereği de duymuyor. Çünkü öyle bir hal almış durumda ki herkes kendi öğrendiği motifi dilediğince uygulamaya başlıyor. Böylece hayal gücü, yaratıcılıkları, onların çalışmalar sırasında, grup etkinlikleri sırasında yaratacakları ahenk, birlikte çalışma e, aidiyeti, bunların hepsi gelişmiş hale geliyor. Herkes istediği şekilde kendi sorgulama türüne, bireysel tarzına göre o etkinliği yürütmüş oluyor. Tabi burada yüzme üzerinden verilmişti. Biz de bunu her bir ders için öğretimin hedefleri, yani kazanımları bazında görebiliriz. Böylece açık uçlu serbest sorgulamada statik programın dikte ettiği bir kazanım sürecine de muhtaç olunmadığı görülüyor. Zaten programların amacı da öğretmenlere çoğu zaman orada yer alanları, onlara verilenleri yapmaları değil. Bunlar standartlar, yani en alt limitler. Öğretmenlere daima programlar onların o kazanımlar doğrultusunda daha zengin öğretim yapmaları konusunda bir beklenti içinde. Ama bunun tabii farkında olan çok az öğretmenimiz var. Bu ayrı bir farkındalık ve üst bilişsel düşünme gerektiriyor. Ee, son basamaktaki sınıfları kurabilirsek, sizler geleceğe, gelecekte öğretmenlik hayatınızda bu sınıfları oluşturabilirsiniz. Ne ala. Ee, bu dersimizi özetleyelim. Ee, genellikle izleniminiz, bende oluşan izlenim veya benim deneyimlediğim izlenim, öğretmen merkezlilikten öğrenci merkezliliğe bir genel değişimin olduğu. Aşamalar arasında geçişler net değil. Bu çoğu e, kavramda böyledir zaten bilimsel alanda. Bu da bu şekilde. Çoğu, yani aynı durumda bir öğrenci hem yapılandırılmış hem de rehberli sorgulama türünde etkinliklere ihtiyaç duyabilir. Yani illa birini alıp tüm öğrenciler buna uyacaklar, bütün sınıf, bütün okul her derste bunu yapmalı diye bir genelleme yapamayız. Ee, öğrencinin ilgi, ihtiyaç, motivasyon gibi tüm öğeleri dikkate alınmalı ve bu sorgulama türlerinin hangisinin en etkin şekilde işleyeceği üzerine daha önceden düşünmeli her bir öğretmen. Ve son olarak da kontrollü ve rehberli sorgulamanın kullanımının günümüz sınıfları için daha gerçekçi olduğundan bahsediyoruz. Bununla ilgili zaten bilgi vermiştik, az önce konuşmuştuk sizlerle. Bundan, buna değinmiştim. Böylece bu dersimiz sona eriyor. Üçüncü hafta tekrar görüşmek üzere.